Merhaba gençler. Bu haftaki dersimizde geçen ders başladığımız iki savaş arası dönemde dünya ünitemizi bitiriyoruz. İkinci kısmını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdiki konumuz artık İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte yaşananlar. Önce barışı koruma çabalarından bahsedelim. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı 1918 yılında bitti ve daha sonrasında bu ortaya çıkan barışı korumaya çalıştı devletler ama ne kadar başarılı oldular? Tabii İkinci bir Dünya Savaşı'nın kısa sayılabilecek bir süre sonra çıkışından anlaşılabiliyor ki pek de başarılı olamamışlar. Öncelikle Milletler Cemiyeti'nin kurulmasından başlayalım isterseniz hep birlikte. Milletler Cemiyeti biliyorsunuz Wilson ilkelerinde Amerika uluslararası barışı sağlamak için veya korumak için uluslararası bir cemiyet kurulmalıdır demişti. Wilson ilkelerinin söylediğini yapıyoruz. Paris Barış Konferansı'nda 1920 yılında kurulmasına karar veriliyor. Cenevre'de kuruluyor arkadaşlar. Yani Milletler Cemiyeti Wilson ilkelerinde ilk defa ifade edilen bir cemiyettir ve Paris Barışı'ndan sonra Paris Barışı'nda kurulmasına karar verilip Paris Barışı sonrasında da kurulmuştur. Konferansın amacı uluslararası barışı korumak ve devamını sağlamaktır. Ancak başarılı olamamıştır. Neden başarılı olamamıştır? Bunlardan birisi, kurulmasını sağlayan Amerika hemen Paris Barış Konferansı'ndan sonra Monroe Doktrinine geri döndüğü için, yani kabuğuna tekrar çekildiği için Milletler Cemiyeti'ne üye olmamıştır ve meydan yine İngiltere'ye kalmıştır. Bu yüzden de İngiliz yanlısı bir politika seyretmiştir Milletler Cemiyeti. Tabii tarafsız olması gereken bir cemiyet taraflı olursa da barışı koruması pek mümkün değildir, öyle değil mi? Türkiye Cumhuriyeti ne zaman üye olmuştur? Hatırlayalım, Atatürk dönemi dış politikasında işlemiştik. 1932 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti Milletler Cemiyeti'ne üye olarak barışçı olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Devamında 1925 yılında da bir barışı koruma çabamız var. Locarno Anlaşması. Bu Versay'dan sonra uluslararası alana Almanya'nın geri dönüşü demektir. Versay biliyorsunuz 1918 yılında Almanya'nın savaşı kaybettiği zaman imzaladığı ve gerçekten çok zor hükümler altına girdiği bir anlaşma. Ondan sonra Almanya bitmiş bir devlet pozisyonunu göstererek kendi kabuğuna çekilmiş, Versay'ın zararlarını çekmekte. İlk defa 1925 yılında Locarno Anlaşması ile Almanya, Polonya hariç bütün komşularıyla imzalıyor bunu, başta Fransa olmak üzere.
Ve sınırlara saygı duyulacağını, sorunların barışçı yolla çözüleceğini, kesinlikle öyle hemen silaha sarılmayacağını, yani bir saldırmazlık anlaşması diyebiliriz bu anlaşmaya. Dünya bir derin oh çekmiştir herhalde, özellikle Fransa, çünkü çok tedirgin Almanya'nın tamam yenildi, barışı sağladı, oturdu ama sessiz kalmayacağını hissediyor zannediyorum bütün Avrupa. Fransa bu güvensizlik ortamında kendini daha da güvende hissetmek için Amerika'ya başvuruyor. Gel diyor, birlikte bir pakt imzalayalım. Buradan Briand-Kellogg Paktı doğacak 1928 yılında ama Amerika yani tek başına bu paktı imzalamak istemeyecek. Bu yüzden de bütün Avrupa devletlerinin neredeyse katıldığı ve tabii ki içinde Türkiye ve Sovyetlerin bile olduğu büyük, gerçekten büyük çaplı bir pakt bu. Briand-Kellogg Paktı. Briand-Kellogg Paktı'na göre arkadaşlar deniyor ki, bu cümle önemli, savunma amacı taşımayan savaş kanun dışıdır ve siz savaş suçlusu olarak ilan edileceksinizdir. Değil mi? Savunma amacı taşımıyorsan, yani kendi topraklarınızı savunuyorsanız başka, ama saldırı niteliği taşıyorsa savaşınız kesinlikle bu kanun dışıdır. Dolayısıyla savaşı başlatan demek ki saldırarak başlatmışsa o savaşın suçlusu olarak ilan edilebilir. Ve aynı yıl 1928 yılında hem Türkiye hem Sovyetler Briand-Kellogg Paktı'na üye olmuşlardır. Evet, bunlar barışı koruma çabalarımızda ama bu çabalar ne yazık ki çok yetersiz kalacak. Çünkü Avrupa'da çok önemli isimlerle çok önemli devletler buluşacak ve totaliter yani baskıcı rejimler ortaya çıkacak. Bu isimlerden en önemlisini şu an karşınızda görüyorsunuz. Fotoğrafı tanıdığınızı düşünüyorum. Adolf Hitler, değil mi? Almanya'da, İtalya'da ve İspanya'da kurulacak totaliter yani baskıcı rejimler bizi ikinci bir dünya savaşına doğru sürükleyecek arkadaşlar. Şimdi bu süreçten bahsedelim isterseniz. Almanya, Birinci Dünya Savaşı sonunda imzaladığı Versay Antlaşması'ndan çok rahatsız. Versay'ın içerdiği hem siyasi hem askeri hem ekonomik yükümlülükler gerçekten çok ağır. Biliyorsunuz çok ciddi bir dış borç altına da girdi Almanya savaş tazminatı sebebiyle. 33 milyar dolar dış borcu var. Ne yapmak zorunda kalacak arkadaşlar? Karşılıksız para basmak zorunda kalacak ve büyük bir hiper enflasyon, yani yüksek enflasyon yaşanacak. Tabii ki biliyorsunuz böyle durumlarda devletler genelde halklarından ağır vergi toplayarak işin içinden çıkmaya çalışırlar. Almanya'da da buna benzer bir durum yaşanacak ve bu kaos ortamından bir cumhuriyet doğacak arkadaşlar. Alman İmparatorluğu yıkılıp bir cumhuriyet doğacak. Weimar Anayasası ilan edilecek ve Weimar Cumhuriyeti diyeceğiz bu cumhuriyete.
Weimar Anayasası gereği tabii ki artık partiler kurulacak ve meclis açılacak. Kurulan partilerden bir tanesi de Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi, yani kısa adıyla Nazi Partisi. Nazi Partisi'nin lideri de yine fotoğrafta gördüğünüz Adolf Hitler. Adolf Hitler girdiği ilk seçimi 1925 yılında kaybediyor 3. parti olarak. İkinci seçimi de 29 yılında yine kaybediyor ikinci parti olarak ama 1933 yılında girdiği seçimden birinci parti olarak çıkacak ve Almanya'da Nazi Partisi iktidara oturacak ve Hitler de büyük bir lider olma yolunda, kendisinin deyimiyle Führer olma yolunda en büyük adımını atmış olacak. Hitler'in amaçlarını ve araçlarını şu an birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu terimler kesinlikle AYT sınavlarında karşınıza gelebilir. Bulut içinde gördükleriniz Hitler'in amaçlarını gösteriyor, diğerleri araçlarını. Halk toplumu yaratmak istiyor Hitler. Alman bir üstün Alman ırkını ortaya çıkarmak istiyor. Diyor ki aslında dünyanın gücü yetmezdi de Almanlara, çünkü en üstün ırk Alman ırkıdır. Ancak biz ari, yani saf Alman ırkından çok uzaklaştık. İşte burada herkes gözünü Almanya'daki diğer ırklara dikecek değil mi suçlu olarak? İşte Yahudiler, Çingeneler, yeri gelir Türkler değil mi? Halk toplumu yaratmak istiyorum diyecek ben. Örnek bir Alman ırkı yaratarak ve hayat sahasını genişletmek isteyecek. Biliyorsunuz Versailles'la birlikte Almanya dışında yaşayan Almanlar daha fazla olacak belki de nüfus olarak. Dolayısıyla diyecek ki ben hayat sahamı genişleterek nerede Alman nüfus varsa oralara kadar devletimi genişleteceğim. Tabii ki araçlara ihtiyacı var bunu yapması için. Bunlardan birisi SS'ler, yani bunlar önce Hitler'in korumaları gibi ortaya çıkmış, yani partizan diyelim onlara, partililer aslında ama daha sonra bir polis teşkilatı haline almış silahlı partili grup gibi düşünebilirsiniz. Ve ikincisi de polis teşkilatı diyebileceğimiz gizli bir polis teşkilatı Gestapo. Arkadaşlar bu ikisi gerçekten Almanya'da yaşayan Yahudi halkına kan kusturacak olan iki teşkilat. Peki Almanya neler yapıyor arkadaşlar? Almanya yavaş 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 hissettirmeden, daha sonra tabii ki hissedilecek ama ufak ufak açılmaya başlıyor. O hayat sahasını genişletmek dediğimiz şey bu.
Bu açıdan ilk adımı zaten Polonya'nın tamamı biliyorsunuz Alman topraklarından yaratılmıştı. Polonya'nın tamamını istiyor ama doğrudan Polonya'nın tamamını işgal etse çok tepki çeker. O yüzden uluslararası bir liman işgal ederek başlıyor buna. Danzig limanını işgal ediyor Polonya'nın. Ardından yine önemli bir bölge olan Çekoslovakya'daki Südetler, Almanların yaşadığı bölgeler bunlar. Südetleri işgal ediyor. Bunun üzerine İngiltere Başbakanı Chamberlain bir Münih konferansı düzenliyor ve diyor ki tamam buraların senin olduğunu kabul edelim ama sen de daha fazla abartma. Hani bunun Türkçesi bu şekilde. Yatıştırma politikası deriz buna arkadaşlar. İngiliz Başbakanı Chamberlain tarafından ortaya atılmış Münih Konferansı ki İkinci Dünya Savaşı sürecinde ve sonrasında sırasında bir sürü konferans düzenlenmiş arkadaşlar. Artık hani gizli paylaşım tasarıları yok. Artık açık açık konferanslarda paylaşımları hallediyorlar. Bu Münih Konferansı da İkinci Dünya Savaşı sürecinde yapılan ilk konferans olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra tamam Münih Konferansı'nda Südetlerin resmen kendisinin olduğunu kabul ettiriyor Avrupa'ya ama yetinmeyecek tabii ki. Hayat sahasını daha da genişletmek için devam edecek Almanya. Daha sonra Çekoslovakya'nın tamamını alıyor ve Avusturya'yı ilhak ettiğini açıklıyor. Zaten Avusturya biliyorsunuz, Avusturya ile Almanya akraba. Buna razı yani Avusturya. Her ikisi de Habsburg Hanedanlığı'ndan geliyorlar bildiğiniz üzere. Daha sonra da zaten İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıç tarihi olan 1 Eylül 1939 yılında da Polonya'nın tamamını işgale girişiyor Almanya. Avrupa'da totaliter rejimler dendiğinde ikinci isim aklımıza İtalya gelecek arkadaşlar. İtalya'da da Benito Mussolini'yi konuşacağız şimdi. İtalya'ya bakarsak İtalya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra istediğini bulamadı. Önce ittifak grubundaydı. Gizli anlaşmalarla taraf değiştirdi. İtilaf grubuna gitti. İtilaf grubu evet kazanan taraf oldu ama kendisine gizli anlaşmayla vaat edilen İzmir ve çevresi Paris Barışı'nda Yunanlılara verildi. Bunun üzerine biliyorsunuz bizim Kurtuluş Savaşı sırasında da işimize gelen bir durumdu. İtalyanlarla itilafların arası açılmıştı, değil mi? Böyle bir süreçte İtalya'da da yine meşrutiyet ilan edilmiş, partiler kurulmuş. Bu partilerden bir tanesi Faşist Parti lideri Benito Mussolini. İlk girdiği seçimde çok komik bir oy alıyor arkadaşlar. %2,5 oy. Ama gel gelelim tarih onu İtalya'nın başına nasıl getiriyor? Şöyle ki bir işçi grevi çıkıyor arkadaşlar. Giderek büyüyen bir işçi grevi. Birçok partiden hiçbiri destek vermezken sadece Faşist Parti bu işçi grevini destekliyor. Yine destekleyenlerden kara gömleklerle birlikte İtalya'da çok büyük bir yürüyüş yapıyorlar.
Ve bakmışsınız kara gömleklerin bu desteği aldıkları Benito Mussolini'ye çok vefalı davrandığını görüyoruz ve bir anda iktidara oturuyor. Yani yönetim, hükümet kurma görevi Mussolini'ye veriliyor. Böylece seçimle 2,5 oy almış bir adam tepeden inme İtalya'nın başına geliyor. Bu sadece bir greve destek vermesi Benito Mussolini'yi başa geçiriyor. Mussolini'nin amaçlarına ve araçlarına baktığımız zaman yine yaptığı bir konuşmada bu araçlarını daha çok görüyoruz. Amaçlarını anlıyoruz. Skala Nutku ve Mare Nostrum iddiası. Hemen açıklayalım. Skala Nutku en ünlü konuşmasıdır Mussolini'nin ve der ki sürekli barış ne faydalı ne de mümkündür der. Yani mümkün de değildir, faydalı da değildir. Savaş der, insan enerjisini en yüksekte tutan şeydir. Yani adam tam bir savaş yanlısı, barış karşıtı bir politika seyredeceğini belli etmiş oluyor verdiği ilk nutukta. Ve Mare Nostrum iddiası. Mare Nostrum bizim deniz demektir. Burada bizim deniz diye bahsettiği şey Akdeniz'dir ve İtalya'nın hedefi Akdeniz'in tamamına egemen olmaktır. Tarih böyle devletleri çok gördü değil mi? Akdeniz'in tamamına egemen olmak isteyen birçok devlet çıktı. Bunlardan bir tanesi de İtalya. İtalya'ya destek veren, yani Mussolini'ye destek veren araç olarak kullandığı en önemli ekip ise kara gömleklilerdir. Bu arada da Hitler'in etrafındaki adamlar da hep onlar da kahverengi giydikleri için kahverengi gömlekliler diye ifade edilir. Mussolini'ninkiler ise kara gömlekliler diye ifade ediliyor. Gelelim İtalya'nın işgaline. İtalya 1935-36 yılında Habeşistan'ı işgal ederek, Habeşistan bugünkü Etiyopya'dır arkadaşlar. Mısır'ın hemen altındadır. Mısır İngilizlere ait Süveyş Kanalı'nın bulunduğu çok kilit bir nokta olduğu için Habeşistan'ın İtalyanlar tarafından işgali kesinlikle çok rahatsız etmiştir İngilizleri. Daha sonra Litvanya'dan Memeller bölgesini, Yunanistan'la arası çok açılıyor bu dönemde. Yunanistan'ın Korfu adasını, Avusturya'dan Fiume bölgesini ve Arnavutluğun tamamını ilhak ettiğini açıklıyor. Görüyorsunuz o da tıpkı Almanya gibi saldırgan bir takım politikalar benimsiyor ve artık İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma kıpırtılarını bizlere gösteriyor. Totaliter rejimlerden sonuncusu, belki de İkinci Dünya Savaşı açısından bakıldığında en etkisizi, çünkü pek etkisi yok. İspanya'da Cumhuriyetçiler ve milliyetçiler bir iç savaş başlatıyorlar. Bu iç savaşı ki çok uzun yıllar sürmüş arkadaşlar. Bu iç savaşı milliyetçiler kazanıyor ve milliyetçilerin başındaki lider olan General Franco yönetime geçiyor. Kesinlikle faşist, kesinlikle baskıcı bir yönetim sergiliyor. İnanılmaz baskılar uyguluyor İspanya halkına. Onu eleştirme adına en ünlü kişi ve eser ve akım diyebiliriz. Salvador Dali'nin ortaya çıkarttığı gerçek üstücülük diye çevirebileceğimiz sürrealizm akımı Franco'yu ve yaptıklarını müthiş manada eleştiren ilk isimdir Salvador Dali. Ve artık son konumuz bu dönemde yaşanan bilimsel gelişmelere bakarak konumuzu bitireceğiz. Arkadaşlar petrol artık çok önem kazandı ve elektrik günlük hayata girdi. Elektrik ve elektrikli eşyalar evlerde bulunmaya başlandı. İlk organ nakli tıp biliminde yaşanan önemli bir gelişme gerçekleşiyor. Fotoğrafını da gördüğünüz kişi hepinizin tanıdığı üzere Albert Einstein. İzafiyet teorisini ortaya atıyor ve yankı yaratıyor. İzafiyet teorisiyle Albert Einstein dünyaca tanınmaya başlıyor. C vitamini bulunuyor bu dönemde ve tüberküloz veya verem diye bildiğimiz hastalığın aşısı bulunuyor. BCG aşısı sağlık alanında çok önemli çalışmalar. Bir tanesi de Alexander Fleming'in penisilini keşfetmesi, biliyorsunuz antibiyotik birçok hastalığın tedavisinde kullanılan ana maddesi antibiyotin penisilin, bunu keşfediyor Fleming. Hava ve demir yolları teknolojisi oldukça gelişiyor bu dönemde. Bunun dışında radyo arkadaşlar, radyo resmen bir çılgınlık haline alıyor. İnanılmaz moda. Her evde mutlaka radyo bulunmaya başlanıyor. Radyo o dönemde konuşan basın da diyorlar. Yani konuşan gazete gibi düşünün. Radyo kullanılmaya başlanıyor. Bauhaus mimarisi bu dönemde ünleniyor. Bauhaus mimarisini evlerde de bu dönemde görmeye başlıyoruz ve Amerika'da müthiş, önce Amerika'da başlıyor, sonra Avrupa'da gökdelen mimarisi, gökdelenler etrafı sarmaya başlıyorlar. Fotoğrafçılık alanında gelişmeler var. Sinema ve çizgi filmcilik arkadaşlar. Çizgi filmler başlıyor. Kenarda da gördüğünüz resmini Temel Reis bu dönemde ortaya çıkan bir çizgi filmdir. Felsefede önemli gelişmeler var. Fenomenoloji ve varoluşçuluk akımları ortaya çıkıyor. Yine tarih yazımında önemli bir gelişme. Artık böyle uluslararası siyaset konuşmaktan uzaklaşıyor. Tarih daha küçülüyor. Tıpkı devletler gibi, biliyorsunuz devletler de artık imparatorluk olmaktan çıkıp ulus devlet oldular. Aynı şekilde tarih yazımında da büyük uluslararası imparatorlukların tarihi değil de daha yerel, daha küçük, daha ulus tarihleri yazılmaya başlanıyor.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Böylece iki savaş arası dönemde dünya ünitemizi tamamlamış olduk. Bundan sonraki süreçte İkinci Dünya Savaşı konuşmaya başlayacağız. O zamana kadar lütfen ünitemizle ilgili bol bol test çözmenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.